ÂDÂB. Muhammed bin Abdullah el-Hânî. Ca'fer-i Sâdık radıyallahu anh. Doğumu Medine 33 Hicri 702 Miladi. Vefatı Medine 148 Hicri 765 Miladi. Güzel yüzlü, tatlı sözlü, başı büyükçe, cismi nurlu idi. Ten rengi beyaz, kırmızı karışımı pembemsi idi. Büyük dedesi Hazreti Ali radıyallahu anh'e çok benzerdi. Sadık lakabıyla anılırdı. Hayatında hiç yalan konuşmadığı için bu lakabı almıştır. Güleç yüzlü, tatlı sözlü idi. Ca'fer-i Sâdık Hazretleri hem Hazreti Peygamber'in neslinden hem de Hazreti Ebubekir'in radıyallahu anh'ın neslindendir. Babası Muhammed Bakır, Hazreti Hüseyin'in torunu, annesi Ümmü Ferve, Hazreti Ebu Bekir'in torunu yani Kasım bin Muhammed'in kızıdır. Hicri 83, miladi 702 yılında Medine-i Münevvere'de doğdu. Tebe-i tabi'in neslinden ve pek çok tabiinden hadis aldı. Bütün maddi ve manevi ilimlerle meşgul oldu. Maddi ilimlerde aklı ile maddeyi tasarrufu altına alma özelliğine sahipti. Kimya, fizik ve cebir ilimlerinde en öndeydi. İslam'ın kalplerin keşfiyle meşgul olduğu kadar akılla maddenin sırlarının keşfini emrettiğini gösterdi. Cebir ilminin mucidi sayılan Cabir İbni Hayyan onun talebesidir. Bu ilimde ondan çok şeyler öğrendiği nakledilir. İmam-ı Azam Ebu Hanife ile çağdaş idi. Hicri 148, miladi 765 yılında vefat eden Ca'fer-i Sâdık, Cennetül Baki'de babası Muhammed Bakır ve dedesi Ali Zeynül Abidin ile dedesinin amcası Hazreti Hasan bin Ali'nin kabirleri yanına defnedildi. İkinci Abbasi halifesi Ebu Cafer Mansur'un kendisini sık sık ziyaret ettiği ve fikirlerine başvurduğu rivayet edilir. Naklolunduğuna göre bir gün Halife Mansur'un yüzüne bir sinek konar. Mansur her ne kadar sineği kovarsa da onu uzaklaştırmaya muvaffak olamaz. O sırada Ca'fer-i Sâdık halifenin yanına gelir. Mansur sorar, Allah'ın sineği yaratmasındaki hikmet nedir?
Cafer der ki, zalimlere ve kendine güvenenlere bir sineğe bile güç yetiremediklerini göstermektir. Bir gün ırmak kenarında bulunurlarken kendisine ihlasla teslimiyeti olan bir zat ırmağa düşer. Cafer, Cafer diye bağırarak imdad ister ve suyun dibini bulur. Boğulurken birden kurtulur. Cafer sorar, ne oldu? Adam dedi ki, Cafer dedim battım, Allah dedim kurtuldum. Cafer, bu hali muhafaza et. Allah'tan gerçek yardımı isteme budur buyurdu. Devlet idarecilerinin kapısında dünyevi menfaat için yaltaklanmayan ulema ve fukahayı peygamber varisi sayardı. Ona göre akıl kadar ihtiyaç duyulan bir sermaye yoktu. Cahillikten beter de bir musibet olamazdı. İstişareden faydalı bir yardımcı bulunamazdı. Hasmın akıllı oluşunu bahtiyarlık sayar, beş kimsenin arkadaşlığından sakınmayı öğütlerdi. 1. Yalancı ile arkadaş olma. Çünkü daima yanılırsın. 2. Ahmak ile dost olma. Çünkü faydalı olmak istediği zaman bile sana zarar verir. 3. Cimrinin arkadaşlığından sakın. Zira en kıymetli sermayen olan vaktini boşa harcar. 4. Kötü kalplinin arkadaşlığından sakın. Çünkü ihtiyaç anında bile sana sahip çıkmaz. 5. Fasıkla ahbap olmaktan sakın. Çünkü önemsiz lokmaya tamah edip seni bir lokmaya satar. Ca'fer-i Sâdık, oğlu Musa Kasım'a şöyle vasiyet etmiştir. Oğlum, vasiyetimi iyi dinle. Söylediklerime dikkat et. Eğer bunlara dikkat edecek olursan, mutlu yaşar, mutlu ölürsün. Oğlum, Allah kendisinin taksimine razı olanı başkalarına muhtaç bırakmaz. Başkasının elindekine göz diken ise fakir olarak ölür. İlahi taksime razı olmayan, Allah'a hükmü konusunda itiraz etmiş olur. Kendi günahını küçük gören, başkasının küçük günahını büyük görür. Başkasının günahını küçük görenin gözünde kendi günahı büyük görünür. Başkalarına isyanla kılıç çeken o kılıçla öldürülür. Başkasının kuyusunu kazan o kuyuya düşer.
Beyinsiz, adi insanlarla düşüp kalkan değerini yitirir ve hor tutulur. Alimlerle düşüp kalkan saygı görür. Kötü yerlere girip çıkan töhmete uğrar. Lehinde de olsa, aleyhinde de olsa daima hakkı söyle. Kovuculuk yapmaktan sakın. Çünkü kovuculuk insanların kalplerine kin ve intikam tohumları eker. Ca'fer-i Sâdık, silsilede emaneti ana tarafından dedesi olan Hazreti Kasım bin Muhammed'den almıştır. Pür feyz olarak anılır. Seslendiren Abdullah Can.